Merhabalar, bugün de sizlerle ezogelin çorbası yapalım. Bunun için önce bir baş soğanımı minik minik doğrayarak başlıyorum. Tenceremize biraz zeytinyağı koyuyoruz. Onu ısıttık güzelce. Ben küçük küçük doğradığım soğanları tencereme atıyorum. Bunları hafif, hani pembeleşinceye kadar <laughs> derler ya, hafif yumuşayıp rengi dönünceye kadar kavuralım. Şöyle bir su bardağından bir parmak kadar eksik kırmızı mercimeğim var. Bunu koyuyorum. Soğan kavrulurken bunları yıkayacağız. Bir yemek kaşığı pirincim var. Onu da koyuyorum. İkisini bir yıkıyorum. Soğanlarımız kavruldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi 1,5 yemek kaşığı domates salçam var. Bu çorbaya domates salçası yakışıyor. Onun için biber kullanmıyoruz. Domates salçasını da iyice kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. 2 diş de sarımsağımız var rendelenmiş. Onu da ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Sonra bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığından biraz fazla. Bu zevke kalmış pul biber. Biraz acı benimkisi, acı sevdiğimiz için. Siz dilerseniz daha az atabilirsiniz. Şöyle yarım çay kaşığı kadar toz biber. Şöyle yarım çay kaşığından da az kimyon. Bunların hepsi lezzeti artırmak için. Yarım çay kaşığı kadar da karabiber atıyorum. Güzelce bir bunları da çevirelim. Zaten iyice oldu. Şimdi kemik suyum var. Onu ekliyorum. Şöyle kemik suyumuzu.
Sonra da üzerine normal su. Kıvamını istediğiniz gibi sonradan ayarlayabilirsiniz kaynar su ekleyerek. İster koyu kıvamlı, ister açık kıvamlı yapabilirsiniz. Şimdi bu bir kaynasın. Sonra da mercimek ve pirinci koyalım. Suyumuz kaynadı. Şimdi mercimek ve pirinçleri ekliyorum. Bir yemek kaşığı da köftelik bulgurum var. Onu da ekliyorum. Biraz tuz ekliyoruz. Şimdi güzelce karıştıralım bir dibine çökmesin. Sonra altını kısalım ve yarım saat ya da 35 dakika kaynatalım. Çorbamız yarım saatte gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Bu çorbayı ben böyle biraz taneli seviyorum. Ama siz sevmiyorsanız eğer şöyle bir blenderdan geçirebilirsiniz. Bunun altını kapatıyoruz. Şimdi ben üzerine isterseniz en başta soğanı kavururken naneyi koyabilirsiniz. Ama ben üzerine biraz tereyağla karıştırıp naneyi orada yakıp koyacağım şimdi. Bunu kapatalım. Yağını yapalım. Bir kaşık kadar tereyağı, şöyle 2 kaşık kadar da zeytinyağım var. Zaten içinde yağ vardı, çok fazla koymaya gerek yok. Naneyi yakıncaya kadar. Yağımızı iyice yaktık. Şimdi altını kapatıyoruz. Naneyi içine atıyoruz. İyice kararmasın diye. Üzerine döküyoruz. Sonra da servis yapalım. Evet, gördüğünüz gibi rengiyle, kıvamıyla çok güzel bir ezogelin çorbası oldu. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin. Yeni videolarda görüşmek üzere.